Evet değerli kardeşlerim, altmışıncı ayetle sohbetimize devam edelim. Kelimeler şöyle. Odur sizleri geceleyin kendinizden geçiren. Uyku. Uykumuz olmasa ne yapardık acaba? Birkaç gece uyumayalım. Çok değil, birkaç gece. Uyku nasıl bir şey? Narkoz gibi bir şey. Nereden geliyor? Nereye gidiyor? İnsan düşünmez mi ya? Yani üzerimizde o kadar şeyler var ki uyku geceleyin kendinizden geçiren. Hakikaten başımızı yastığa koyuyoruz, birdenbire kın gidiyoruz. Hayırdır, nereye gidiyoruz bilmiyoruz. Nereye gidiyor? Belirli bir sürede tamamlandıktan sonra süreyi de ayarlamış, zamanı da ayarlamış. İhtiyaç karşılaşınca, yani ihtiyaç karşılanınca gözünü açıyor, günaydın diyor. Hayırdır? Nereden aldın? Bu, bu düzeni sana kim düzenledi? Bununla beraber gündüz kazandıklarınızı bilen. <laughs> Değerli kardeşlerim, hakikaten düşünmeye muhatap. İnsan düşünce yetimi değilse bunların her birinden bir mana çıkarır. Düşünce yetimi ise hiçbir şeye gerek yok. Gündüzün kazandıklarımızı biliyor zaten. Kısa bir kelime zaten biliyor. Sonra belirlenmiş olan bir ecel tamamlansın diye burada ölüm süreci demiş. Hayır, ölüm süreci değil. Belirlenmiş olan bir ecel tamamlansın diye zaman tamamlansın, süreç tamamlansın. Burada ölüm süreci yazmış. Parantez içinde. Ölüm değil. Zaman. Zaman, sınır. Hangi sınırdan hangi sınıra? Hangi zamandan hangi sürece? Yani ecel ne demek? Bir şeyin bitimi bir diğer şeyin başlangıcı. Burada ecel geçiyor. Belirlenmiş olan bir ecel. Ecel hayatımızda o kadar çok ki. Değerli kardeşlerim, <laughs> ecel deyince eceli geldi. Halbuki zamanı geldi. O aşamadan o aşamaya zamanı geldi. Şimdi şöyle diyelim. Bir çocuğun eceli geldi, annesinden dünyaya geldi. Eceli, dünyaya geliş eceli. Burayı anlayabiliyor muyuz? Gözleri açılma eceli geldi. Büyüme eceli geldi. Yani bir süreçten bir sürece geçme. Bunları insan hiç olmazsa anlar değerli kardeşler. Yani kelime ecel deyince tek kelime.
Tek kelime tek mana değildir. Bir kelime birçok mana taşır. Birçok mananın birçok mana ekleme, ip uç ve ilmek uçları vardır. Bunları anladığımızda herkes Kur'an'ı anlamaya başlar. Anlamaya anlamak diyoruz. Ecel neymiş değerli kardeşlerim? Ecel diyor. Belirlenmiş olan bir ecel. Yani her gün ecel yaşıyoruz. Akşamdan ecel, uyuyoruz ecel. Uyku eceli geldi. Uyanık eceli bitti. Ecel. Belirlenmiş olan bir ecel. Kelimelerin manasına bile kulak vermiyoruz. Acaba bu ne demek? Manasını bile bilmek istemiyoruz. Bilmek isteyen insan öğrenir. Ve sabahleyin günaydın diyeceği zaman eceli yine geldi. Yani hayata gözünü açtı, günaydın dedi. Bir ecele daha geldi. Uyku eceli bitti. Buraları anlayabiliyor muyuz? Ecel denir. Başka bir moda geçmek ise önceki modun, önceki modun bitimi eceldir. Başka bir moda. Halden hale geçmek, önceki halin bitip sonraki hale geçmesine ecel denir. Bunlardan biri de hayatın bitip kabre, mezara gitme eceldir. Önceki hayatın bitmesi kabir hayatının başlamasıdır. Kabir hayatı eceldir. Bitince mahşerde ayağa kalkmaktır. Kabir eceli bitmiştir, mahşer başlamıştır. Mahşer eceli biter ve cennet cehennem ayırt etme süreci başlar. Ve dünya, uhrevi ve dünyevi hayatta eceller devam eder. Ecel budur. Ecel ölüm değildir. Değerli kardeşlerim, devam ediyoruz. Tamamlansın diye gündüzleri sizi uyandırıp kaldıran ayet bunu anlatıyor. Okumuyorlar. Yani Kur'an okumak istemiyor. Şeytan bağlıyor. Elini, dilini, gözünü, kulağını bağlıyor. Zaten e, yani iç yapı temiz olmayınca, temiz olmayanlar yaklaşamazlar buna. Temiz dediğimiz abdest temizliği, eli yüzü yıkama temizliği falan değil. Yürek temizliğidir. Yürek gaye temizliğidir. Gaye temizse Kur'an'a yaklaşır. Kur'an'dan birçok ilmek uçlarını söker. Manaları anlar ve anlamaya başlar. Gündüzleri sizi uyandırıp kaldıran, Bakın ecel, ecelden sonra bir ecel daha. Gündüz, kaldırma eceli. Sonra onadır yine dönüşünüz. Gene dönüş ona. Hangi dönüş? Halden hale, huzurunda durmak, farkında değilmiş, değiliz, kuşatılmışız. Nelerle kuşatılmışız? Dertlerle kuşatılmışız, çocuğumuzla kuşatılmışız, babamızla, annemizle, elimizle, ayağımızla kuşatılmışız, dilimizle kuşatılmışız, gözümüzle kuşatılmışız, çepeçevre ma- macerayla kuşatılmışız, nefsimizle kuşatılmışız, aklımızla kuşatılmış. Akıl kimin iradesinde? Yani kimin <laughs> elinde? Değerli kardeşlerim, kelimeleri iyi anlamaya çalışalım. Nebatatına bir meyve bizi kuşatır. Neyle? Onun devamlı hevesimiz vardır, zevkimiz vardır. Tat, tat. O tadı nereden aldık? O tat bizi kuşatmıştır. O zevk bizi kuşatmıştır. O lezzet bizi kuşatmıştır. O lezzetin muhatabı olan eş, aile, çocuk, mal, mülk, eşya, para, pul, altın, zinet, dünyevi hırslar kuşatmıştır bizi. Onun hükmündeyiz. Ne tarafından? Allah tarafından kuşatılmışız. Onadır yine dönüşünüz. Neye? Kuşatıldığımızın farkında değiliz. Hiç yolu yok. Onun istediği yola doğru gidiyoruz. Onadır. Onun istediği yol onadır. Sonra size neler yaptığınızı haber verecektir. Yani <laughs> irade-i külliyede ya da irade-i cüziyede kuşatılmış manasının içerikleri. Neden şununla kuşattım? Neden ailenle seni kuşattım? Eşinle çocuğunla neden kuşattım? Bilgi. Belki de şu an o bilgileri veriyordur. Sonra size neler yaptığınızı haber verecektir. <laughs> Belki de bugün bu e, dönüş ya da kuşatılmış manaların içerikleri açılıyordur. Uyanalım. Uyanalım, anlamaya çalışalım. Haber verecektir. Belki de veriyordur. Değerli kardeşlerim, anlamaya çalışırsak iyi olur. Anladığımız her kelime bizim, her kelime gerçek manada kaç boyutlu kelime ise, anladığımız kaç boyutlu kelime ise, kaç boyutunu anladıksa anladığımız kadar bizim lehimizedir.